Pramcığım, babana hala kızgın mısın? Pram? Pram? Pram?
Pram her şeyi biliyor. Sen de Meher anne hala kavga ediyorsunuz. O yüzden buraya beni kandırmak için geldin. Pram kimseyle konuşmak istemiyor. Pram kızdı, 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 kızdı. Gidebilirsin. Pram uyuyacak. İyi geceler.
Ne oluyor anlamıyorum. Pram tek başına yatıyor ve Meher onu yatıştırmak için acaba ne yapıyor?
Evet Lohari, lokanta için gereken eşyayı sipariş ettim. Yarına kadar teslim edilecek, gelip alabilirsin. 3 mikrodalga fırın, 2 tane mikser, 3 tane tost makinesi. Evet Lohari, tamam. Yarın seni ararım. Pram uyudu mu?
Peki Pram'ı yatıştırmayı düşündün mü?
Hayır, çünkü çocuklar sinirlendiğinde onlara zaman tanımamız gerekir. Evet, Pram şimdi öfkeli olabilir ama göreceksin. Sabah olduğunda her şeyi unutacaktır.
Pram'ı bilmiyorum Meher ama senin bana yaptığını hiçbir zaman unutmayacağım. İnternetten istediğin kadar alışveriş yapabilirsin, lokanta açabilirsin, umurumda değil.
Sen harika bir şeysin. Çok güzel, harika bir şeysin. Harikasın. Sen harika bir şeysin. Çok güzel bir şeysin.
Bunu nereden öğrendin?
Ne oldu? Sadece şarkı söylüyorum.
Öyle mi? Bu neydi öyle Yuvi? Sana onu soruyorum.
Bitti amcamdan öğrendim.
Vay vay vay, Tanrı seni korusun. Harika harika. Harika. Otur bakalım.
Sen harika bir şeysin. Çok güzelsin. Harika bir şeysin. Sen harika.
Baksana Yuvi. Bittu amcan nerede?
Bilmiyorum babaanne. Telefonda konuşuyordu. Hatta telefonda birini öpüyordu.
Hey Yuvi, en sevdiğin kızarmış ekmekten var, bak al.
Tatlı da ister misin?
Evet babaanne.
Yuvi, hadi gidip çizgi film izle oğlum.
Evet unutmuşum.
Kızarmış ekmeğini ye. O ekmeklerin hepsi bitecek.
Tamam. Tamam babaanne.
Harika.
Anne.
Heh.
Senin... Yani demek istediğim... Anne bu çok yanlış.
Neyi yanlış yapmışım? Hadi söyle bakayım.
Anne, biz sadece...
Sus. Benimle teker teker konuşun. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı dedim.
Anne bak. Birkaç ay önce Bittu'yu biz Cito'yla nişanlamadık mı?
Evet doğru ya. Neredeyse unutuyordum. Bittu nişanlanmıştı. Evet Bittu nişanlanmıştı evet. Ama ben nişanı bozdum. Aptallaşmayın. Biraz aklınızı kullanın, aklınızı. Cito'nun babası Mancit Kapkacak satıyor ve Bay Hulat büyük bir iş adamı. Lüks içinde yaşayan zengin bir adam.
Ama anne söylesen...
Bak Caga, Bittu'yu zengin ve saygın bir ailenin kızıyla evlendiriyorsam bunda sorun nedir? Meher'i görmediniz mi? Evlenmeden önce bize yapmadığını bırakmadı. Ama evlendikten sonra her gün pram da pram, pram da pram, pram da pram sayıklayıp duruyor. Siz sadece şimdiyi düşünüyorsunuz ama Kulvant Kaur geleceği düşünüyor. Yeter. Bittu Pinki'den başka bir kızla evlenmeyecek. Bir şey daha var. Bittu'nun önünde kimse bu konudan bahsetmeyecek.
Ne oldu anne? Neden herkesi azarlıyorsun?
Sen sus da yemeğini ye.
Ama ne oldu şimdi?
Onları sadece azarladım. Seni tokatlayacağım. Sessiz ol, yemeğini ye. Hadi tabağını verin şunun.
Rana, şimdi sen de tokatı yiyeceksin. Kızı beğendiysen yemeğini ye. Hadi.
Pramcığım, yardım ister misin?
Hayır.
Pramcığım, izin ver de edeyim.
Pram yardım istemiyorum dedi. Sen Pram'ın sana söylediği şeyi yap.
Tamam.
Günaydın Pramcığım.
Günaydın benim tatlı Pramcığım.
Sana Pram okula gitmeyecek demedim mi?
Sarabjit, kıyafetlerini ben giydirmedim.
Bak Meher sen...
Baksana çocuğun zaten morali bozuk. Neden huysuzluk ediyorsun ki hala? Ha?
Priti yenge bir şey buldun mu?
Hala arıyorum canım.
Pramcığım, Priti'ye sabah sabah ne aratıyorsun öyle?
Pram'ın bir arkadaşı var. Adı Cisi. Cisi'nin kocaman bir köpeği vardı, Buzzer. Buzzer eskiden çok havlıyordu ve ısırıyordu. O yüzden Cisi Buzzer'ı internete koydu ve onu başka birine verdi. Sonra kendine iyi bir köpek aldı. Bilgisayarı versene.
Tamam. Ben gidip çay getireyim. Pramcığım.
Priti yenge.
Efendim Sarap?
Git hazırlan ve teyzeme de söyle hazırlansın. Birazdan çıkacağız, tamam mı?
Tamam olur.
Tamam.
Pram da annesini ve babasını başka birine verecek ve kendine yeni bir anne baba alacak.
Pramcığım, bak gerçekten çok özür dilerim.
Pramcığım, ben de senden özür diliyorum. Ve sana söz veriyorum, bir daha Meher annenle kavga etmeyeceğim.
Bize son bir şans daha ver lütfen.
Önce bana söz verin.
Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Meher, hadi Pram'ı hemen okula hazırla.
Sarabjit, dediğin gibi bence Pram seninle birlikte Dolly teyzeyi bırakmaya gelsin. Ya da...
Pram çok yorgun. Pram ne okula gidecek ne de babasıyla birlikte gidecek. Pram sadece dinlenecek. Pram dinlenmeye gidiyor.
Teyze, hazır mısın bakalım?
Ah, aman tanrım, ödümü kopardın. Ben toplandım, hazırım. Ama Sarap, Meher ve Priti hazır mı bilemem.
Teyze, Meher bizimle gelmiyor.
Gelmiyor mu? Neden?
Yani Sarap Meher'in biraz hasta olduğunu söyledi.
Aha, ne? Hasta falan değil. Bak sana söylüyorum, bu işin içinde bir iş var.
Bak Robi, beni çok iyi dinle. Ben Mumbai'de olacağım. Ama sakın gözünü onların üzerinden ayırayım deme.
Teyze merak etme, ben varım.
Ama sana söyleyeceğim şeyden sonra fikrin değişecek. Baksana, hani benden aldığın 1 milyon rupi var ya. Hani şu dedektif için almıştın. O 1 milyon rupiyi bir hafta içinde geri istiyorum, tamam mı Robi? Yoksa her şeyi Sarabci'de anlatırım.
Pramcığım baksana, bu hediyeyi beğendin mi bakalım?
Kime hediye alıyorsun Meher anne?
Seni küçük unutkan. Unuttun mu? Sana Yuvi'nin anne babasının evlilik yıl dönümü var demiştim ya.
Oo, Pram'ın aklından çıkmış. Küçük unutkan. <laughs> Meher anne, Pram bu hediyeyi çok beğendi. Pram, senin ve babasının evlilik yıl dönümünde de bu hediyeyi alacak onlara. Meher anne, yarın Yuvi'nin de evine gidecek miyiz?
Hayır canım, sanmıyorum.
Hanımefendi sizi görmeye geldiler.
Benim mi? Kim?
Gelir vergisi dairesinden.
Gelir vergisi dairesi mi? Sen git, ben geliyorum. <laughs> Pramcığım 2 dakika bekle canım. Hemen döneceğim. Evet.
Bayan Gil.
Meher Kaurdilan.
Baladaram Palsegal. Vergi dairesi memuruyum. Sizinle özel olarak konuşmam gerek.
Tabii. Buyurun oturun.
52919800083 Atari Kooperatif Bankası sizin hesabınız mı?
Evet. Neden?
Tamam. Demek hiçbir şey bilmiyorsunuz. İlginç.
Açık konuşun. Ne demek istiyorsunuz?
Ben değil. Siz konuşacaksınız. Ofisimize gelmeniz gerek.
Özür dilerim, anlayamadım.
İhbar.
Ama bunu yapamazsınız.
Bizimle geliyor musunuz, gelmiyor musunuz?
Hayır. Öncelikle oğlum evde yalnız ve ikincisi de bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum ben.
Hanımefendi, size bir tavsiye vereyim. Hem de ücretsiz. Eğer bizimle işbirliği yapmazsanız sonuçları o kadar ağır olacak ki tahmin bile edemezsiniz.
Tamam. Ama oğlum da benimle gelecek.
Günaydın efendim.
Pramcığım, sana kaç kere söyledim. Ağzını şapırdatma, yavaş ye. Yemek yerken ağzını kapa, ağzını şaplatarak yemek ayıptır. Beni buraya neden çağırdınız?
Bir şey değil. Sizi çikolata yemeyi öğrenmek için çağırdım.
Su ister misin?
Piknikte misiniz? Sizinle konuşuyorum.
Pram'ın annesine bağıramazsın.
Pramcığım, sana kaç kere söyledim. Bağırmak çok ayıp bir şey, tamam mı? Hı? Şimdi sus ve otur, anlaştık mı? Evet hanımefendi, söyleyin. Beni neden çağırdınız?
Bilmiyor musunuz?
Eğer bilseydim sormazdım. O yüzden mahsur yoksa söyler misiniz?
Meher Kaur Dilon, değil mi? Eğer hiçbir şey bilmiyor numarası yaparak paçayı sıyırabileceğinizi ve ceza alamayacağınızı varsayıyorsanız haberiniz olsun, yanılıyorsunuz.
Hayır. Ben böyle bir şey imzalamadım. Nakit de çekmedim.
Dolandırıcılık.
Dolandırıcılık mı?
Kocanız Sarabjit Singh Gill bundan 3 gün önce 250 milyon rupilik bir çek yazdı.
250 milyon rupi mi? <laughs> Vay canına. Sarabjit piyangoyu mu tutturdu yoksa? Neyse sonra?
Aynı gün o meblağı kendi hesabınıza yatırdınız.
Tamam. Sonra?
Sonra parayı çektiniz. Aynı gün hesabınızdan 250 milyon rupi çektiniz.
<laughs> Tamam. O zaman şunu söyleyeyim. Nakit 250 milyon rupi çektikten sonra parayı nereye koydum? El arabasına falan mı? <laughs>
Efendim, hanımefendinin odası kilitli ve telefonu açmıyor.
Evet Tarkaş.
Sarap, Meher için birkaç paket geldi.
Paket mi geldi?
Meher evde değil ve aramalara da cevap vermiyor. Bir sorun var galiba.
Tarkaş, paketleri al ve sakla. Ne kadar fatura gelmiş?
Ödeme yapılmış. 95 bin rupi.
Tarkaş, paketleri sakla. Meher, para senin. İstediğin gibi harcayabilirsin. Kime istersen dağıtabilirsin. Ama bunu benden sakladığın için kendimi berbat hissediyorum. Evet Meher. Yalandan nefret ederim.
Doğruyu söylüyorum hanımefendi. 250 kuruş, yani 250 milyon <laughs> rupi falan çekmedim.
Eğer daha sonra ağlamak istemiyorsanız şimdi gülmeyi bırakın. Şunu okuyun. Belki 250 milyon rupiyi hesabınızdan ne zaman çektiğinizi hatırlarsınız.
Ve bakın. Buna iyice bakın. Şimdi söyleyin. Hala hiçbir şey bilmiyor musunuz?
Evet, bilmiyorum. Ve bu arada ben böyle bir şey imzalamadım. Nakit de çekmedim. Duydunuz mu?
Duydum. Şimdi siz dinleyin. Kocanız Pencap'ın önde gelen saygın politikacılarından biri. Seçimler yaklaşıyor ve biz bunu birlikte planladığınızı düşünüyoruz.
İstediğinizi düşünebilirsiniz. Benim bununla hiçbir ilgim yok. Gidelim Pram.
Oturun. Oturun dedim. 2 gün. Sizden 2 gün içinde o parayla ne yaptığınızı belirten yazılı bir açıklama bekliyorum. Yoksa yasal işlem başlatacağım.
Yasal işlem mi? Beni hapse mi göndereceksiniz?
Doğru. Hapse gireceksiniz. 2 gün. Unutmayın. Şimdi gidebilirsiniz.
Gidelim Pram.
Bala.
Evet efendim.
Bu kız saf görünebilir ama çok zeki bir kız. O ve Bay Serap Çitgil'e karşı yasal işlemlere başlasak iyi olur.
Alo.
Bay Serap Çitgil'le mi görüşüyorum?
Benim.
Bay Gil, ben Vijita Malik, Gelir Vergisi Dairesi Müdür Yardımcısıyım.
Evet, buyurun.
Siz buyurun. Size bazı sorularım olacak.
Anlamadım.
Son günlerde sizin hesabınızdan eşiniz Bayan Kaur Dilu'nun hesabına 250 milyon rupi transfer edilmiş. Bu konuda konuşmamız gerekiyor.
Bakın hanımefendi, şu anda biraz meşgulüm.
Öyle mi? Yani bize 3-4 ay daha bekleyin mi diyorsunuz?
Öyle demek istemedim aslında hanımefendi.
Bakın Bay Gil, eğer ciddi bir yaptırımla karşı karşıya kalmak istemiyorsanız hemen ofisime gelin.
Gelir Vergi Dairesi. Ciddi mi? İlk defa. Hayatımda ilk defa sorgulanmak üzere devlet dairesinden telefon alıyorum. Çok teşekkürler Meher. Hepsi senin sayende. Ha, şimdi bütün önemli işlerimi ve toplantılarımı bırakıp gelir vergisi memurlarına karımın hesabına neden 250 milyon rupi transfer ettiğimi açıklamak zorundayım. Vay! Tanrım! Tarkaş dinle. Büyük bir sorun var. Evet. Birazdan görüşürüz. Oraya geliyorum. Tamam.
Sarap, muhasebeci 250 milyon rupilik transferi nasıl gösterelim diye sordu.
Söyle hediye olarak göstersin. Sarap karısına 250 milyon rupiye hediye etti. Tüm sorulara ben cevap vereceğim.
Sarap, ben hallederim. Sen çok yoruldun. Biraz dinlen.
Hayır, yapılacak çok iş var.
Sarap. Hı?
Sağ ol Tarkaş. Aa! Senin sorunun ne? Neden hep karşıma çıkıp duruyorsun?
Neden 4 saattir odadasın? Bu kadar önemli olan nedir?
Evet, 4 saattir odadayım. Bu seni neden ilgilendiriyor acaba?
Beni ilgilendirmiyor, tamam mı? Sordum çünkü sen bugün...
Bak Meher, şu anda kimseyle konuşacak halim yok. Sabahtan beri bir sürü işim vardı.
Sanki benim yüzümden çalışmışsın gibi konuşuyorsun.
Çok tuhaf Meher. Yaptığın hatayı unuttun. Masummuş numarası yapıyorsun. Neyse, zamanı gelsin. Sorularına ve yaptıklarına uygun cevabı vereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.